Biz din adına doğru şeyler söyleme iddiasındayız. Ben şahsen bunu çok büyük bir sorumluluk olarak görüyorum. Çünkü bizi dinleyenler yani Allah ne dedi gözüyle dinliyorlar yani. Mehmet Okuyan ne dediği merak etmez adamlar. Mehmet Okuyan kim ki?
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu serinin devam edeceğini söylemiştik. Burada ikinci videoda Mehmet Okuyan Bey enteresan bir surette kendisine dini bir yükümlülük ile Allah adına konuşmuş olmasını ve insanların onu dinlerken onun Allah adına konuştuğunu, kendi nefsinden veya Mehmet Okuyan adına konuşmadığını söyleyip her sözün bir sorumluluk ve mükellefiyet gerektirdiğini beyan ediyor. Sonrasında yine kendi ra'yı ile kurbanın farz olduğunu, hatta kurban eti olmayan <laughs> bayramın kutlanmadığını, bu şekilde bayram olmadığını,
Diğer mezheplerin komplesine göre sünnet. Kurban. Oo, ne güzel, gördün mü? Kurban kesmek sünnet, öyle mi? Yani kesmesen de oluyor, öyle mi? Kurban kesilmediği günlerde bayramdan nasıl söz edeceksin peki?
onun sünnet olduğunu söyleyen mezhep imamların görüşlerine cevap veriyor veya onları reddediyor. Şimdi bunu yaparken de lafzi bir şekilde Kevser suresinde inna a'tayna kel kevser fasalli li rabbike venhar ayet-i cellesini delil getirip orada emir sigasının olduğunu söylüyor.
Başka bazı mezhep imamları ona sünnet, müekket sünnet demişler. Ama ben farz olduğu kanaatindeyim ya da gerekli olduğu kanaatindeyim. Çünkü Kevser suresinin 2. ayetinin de aslında bunu anlattığı açık.
Bir önceki videoda zaten emir sigasının hükmüyle alakalı genel kaideyi anlatmaya gayret ederken bazı ayetlerdeki emir sigasının aslında emir değil ibaha ifade ettiğini anlatmıştık. Burada da alimlerin bazılarının olaylara yaklaşma usulünün farklılığı dolayısıyla sundukları delil neticesinde sünnet dedikleri ortadadır. Kendisi eğer lafız üzerinden yola revan olarak hayır bu lafızla yola revan olduğunuzda farzdır şeklinde bir söylemde bulunuyorsa orada ifade Resulullah'a bir emir vardır. Peki bu emrin Resulullah'a münhasır kılınan bir emir olmadığının delili nedir? Eğer usulsüz ve metotsuz bir şekilde olaya yaklaşırsanız bu nevi çıkmazların içerisinde bocalar durur. Kendinizi bir patenajın içerisinde görürsünüz. Diğer büyük mezhep imamları mevzulara bakarken sadece lafızla bakmaz. Delalet yönüne bakar, subut yönüne bakar, ayetlerin değil, ayet ve hadislerin, nasların tamamını bir araya getirir, inceler. Bununla alakalı sahabe kavline bakar, bununla alakalı genel uygulamaya bakar, bununla alakalı kendilerine ulaşan delilleri alırlar ve bütün bunlardan sonra hüküm istinbat ettikleri veya istidlal ettikleri deliller neticesinde bir hükme varırlar. O yüzden bir mezhep imamının bir konu hakkındaki görüşünü reddederken açmazlar olan söylemlerde bulunmak büyük bir yanılgıdır, büyük bir hatadır. Madem ki Mehmet Okuyan adına değil Allah adına konuştuğunuzu iddia ediyorsunuz ve insanların size yüklemiş olduğu mananın bir sorumluluk gerektirdiğini düşünüyorsunuz.